Selamlar. Bugün Wool Roleplay'deyiz. Efsane bir rol var. Hiç rolden bahsetmiyorum. Sizi de bekletmeden videoya geçelim. İnelim bakalım. Silahımız elimizde değil ama. Hey yo, nasıl gidiyor?
Aynı gün nerelerde kaldın?
Ha, evet biraz bekletmiş olabilirim. Haberler güzel. Bak ne diyeceğim. Biraz sıkıntılı bir işimiz var ahbap.
Ne gibi?
Bak bu lanet Latinlerin malikanesine yakın bir yerde bir adam bizden malzeme istiyor. Anlarsın ya.
Anladım dostum.
Evet şöyle yapalım, sen kullan. Ben de o lanet herife malzemesini vereyim ha. Üzerinde var mı?
Olabilir. Üzerimde var. Hem de sıcak.
Ha güzel, tamam. Hadi gidelim o halde. Şimdi biz gidelim bakalım neler olacak.
Buraları çok iyi bilmiyorum. O yüzden hep karıştırıyorum.
Soldan soldan. Hay tamam, gözünü dört aç. Herif burada olmalı. Evet, bingo.
Hadi bakalım.
Pst, pst. Yo, adamımız sen misin ha?
Evet öyle.
Pekala, bekle sana malzemeleri vereyim. Slash me. Elini hayallerine atar. Bingo, işte burada, evet, tam da sana layık. Hay bir saniye.
Hey dostum.
Sen niye bu kadar yakınlaştın bakayım?
Neden dostum, öpüşecek miyiz? Ha, yakınlaşmamda bir sakınca mı var?
Hey lanet herif, ne istiyorsun?
Bu koca kıçınızı buradan kaldırmanızı istiyorum dostum.
Demek öyle. Hey zencim bana bak. Buralarda ol, tamam mı? Tekrar uğrayacağım. Haydi sür.
Peki şimdi ne yapacağız?
Hey bak, aklımda bir fikir var. Düz devam etme. Devam etme. Hayır hayır, düz devam etme. Gir buradan. Hey o lanet heriflere günlerini göstereceğim, anlıyor musun?
Onların kıçına tekmeyi vuracağız.
Evet işte bu silah boşuna durmuyor. Yavaş geç. Onlardan birini öldüreceğim. Lanet herif demek benim malzememi sattırmıyor ha? Lanet olası. Hey bas bas bas.
Aa! Çok yakın geçti dostum.
Evet lanet olsun. Buradan gitmeliyiz. Direkt sür. Burada sür. Bu arada ufaktan kolsuzluğum olabilir. Ama
Oo, ucuz atlattık.
evet bir an önce gitmeliyiz. Lanet olsun, arabanın arkasına baksana. Silahın hasarı da biraz düşük olabilir.
Ah,
Bayağı sıktım. Hey arabama çarp. Lanet herif, neyse ne. Dinle, bu arabadan kurtulman gerekiyor, tamam mı? Arkasında kurşun izleri var. Bizi tanıyabilirler. Şimdi dikkatli olmalıyız. Başımıza büyük bir bela aldık.
bunun altından kalkabilir.
Evet evet, kalkacağız adamım. Sadece şu lanet arabadan kurtul, tamam mı? Yarın görüşürüz.
Tabii şey görüşürüz.
Alright. Kaçalım bakalım. Biz şimdi evimize girelim, yatalım. Lanet olsun, arabanın haline bak. Mahvolduk, mahvolduk. O ne lan?
Dostum.
Hey, ne oluyor? Hey, yüzünün hali ne?
Beni dövdüler dostum.
Lanet olsun, seni kim dövdü?
Onlar her an gelebilirler.
Kimmiş o lanet herifler?
Her an.
Kim geliyormuş buraya? Hadi gelsinler, günlerini göstereyim onlara.
Her an. Her an gelebilirler.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Biraz nefeslen.
Gel.
Lanet olsun. Harbi geldiler lan. Abi ne yapacağız? Sıkacağız. Abi. Harbi geldiler. Ne yapacağız? Sıkacağız. Görmüyorlardır umarım. Ananı görüyorlar, görüyorlar, görüyorlar. Nereye kaçtığımı göremiyorum heyecandan. Şu an şey oldu. Lanet olsun, kaybol. Seni aşağılık. Hey dostum, ölmemeli, tamam mı? Abi beni kimse görmüyor. Lanet herifler, kaybolun dedim size. Hey dostum, iyi misin? Biri var mı orada? Orada birisi var mı? Lanet! Hey tamam, teslim oluyorum, dur. Tamam, lanet olsun, tamam, lanet olsun. İşlerin buraya geleceğini düşünmüyordum. Lanet malı satacaktık sadece.
Diz çök dostum, diz. Silahını at yere.
Pekala, tamam. Tamam, çöküyorum.
Silahını at yere.
Tamam, sakin. Slash me dizlerini kırar. Okey, tamam tamam. Bak silahımı bırakıyorum şimdi. Slash me silahını yere doğru yaklaştırır diyeyim. Silahını yere bırakır. Hey tamam, sakin ol lütfen. Arkadaşım öldü mü?
Ne bileyim ben dostum.
Ha pekala, beni öldürecek misin?
The cops just don't know what to do because my dope breaks through no matter what they do.
Arkanı dön.
Tamam tamam tamam.
My stuff gets to you kicking on the boulevard. My tempo's hyped and hard. I don't ask, the ice just bogart.
Pekala, şu an ölmek istemiyorum.
Sire Records puts me out with Warner Brothers clout.
Lanet olsun.
My dope hits the street with no doubt.
Slash to elim.
Diz çök.
Evil ass to cut.
Diz çök ve bekle burada dostum.
Elim ve ayaklarım bağlı.
It checks for purity and then
Tamam mı ha? Anladın mı?
Hayır, lanet olsun, ellerim ve ayaklarım bağladım.
approves it. And then you get it, try it, and like it. And if it ain't
Diz çökemiyorum.
O zaman at kendini yere dostum.
potent, we remix it and spike it to bring you the pure dope.
Lanet olsun.
He tamam mı?
Pekala.
Not amusing the rope, cause if you're doing crack, you're on death row.
Dostum kusura bakma ama kafana sıkmalıyım.
This is for the punk that mess with that junk.
Lanet!
You want some real dope? Come look in my trunk. The dope I'm selling is life, 100% legit.
Tank geldi.
So get real, fool, and trust the real.
Kafamıza sıktılar.
Senin arkadaşların da öldü. O kadar sıktın bana.
Dostum iyi misin?
Öldürdüm.
Aman tanrım, yaşayan bile yok. Yaprak kıpırdamıyor.
<laughs> Allah. O neydi lan? Evet. Rol buraya kadardı.
Böyle işin amına koyayım.
<laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.